Zafer, ilk adımı atmaktır. Zafer, karşına çıkan engelleri adım adım aşmaktır. Kimi zaman yorulmak ama asla yılmamaktır. Kimi zaman düşmek ama aynı güçle kalkmaktır. Zafer, evini, toprağını korumaktır. Çünkü gerçek zafer, dönülecek bir evinin olmasıdır. Karşılarına çıkan her zorluğa rağmen vatan toprağını düşman işgalinden kurtaran tüm şehit ve gazilerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi kutlu olsun.